Fiziksel kitap üretiminde dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olan Türkiye, şimdi başarısını dijital kitap üretimine taşıyor. Bakanlığımız, yayıncılık sektörümüzle gücünü birleştirerek özel yayın evlerimizden satın aldığı en güncel ve en çok okunan yayınlar ile kendi yayınlarını bir araya getiriyor ve çok zengin bir e-kitap koleksiyonu oluşturuyor. E-kitabım uygulamanızı indirin, yüzlerce sayfa kitabı cebinize sığdırın. İster okuma listeleri yapın, notlar alın ve bunları tercihinize göre özelleştirin. İsterseniz beğendiğiniz kitapları sosyal medyanızda paylaşın, arkadaşlarınıza kitap önerin. Ayrıca en çok okunan yazarlara ve yeni eklenen eserlere tek tıkla ulaşın. Uygulama marketlerinden ücretsiz indirebileceğiniz e-kitabım uygulaması ile kitaplarınız her yerde, hep yanınızda. E-kitabım.